Life's a bitch and then you die. Life's a bitch and then you die.
Reisler herkese merhaba. Yine beraberiz. Yine sizlerleyim. Birkaç gündür yoktum. Çünkü annemin köyüne gittim. Çünkü anneannemi kaybettik. Anneannem artık toprağa gitti. Artık bu hayattaki ömrünü tamamladı ve artık zaman doldu, toprağa gitti. Ben de oradaydım. Daha yeni geldim. Orada havalar iyiydi. Burada havalar cidden çok soğutmuş. İstanbul hava soğukluğu ekseriymiş. Dün yağmurdu. Bugün de biraz güneş vardı ama yine cidden bayağı soğuk. Şimdi bugün sizlere reisler askerlik içinde şiddet, dayak var mı bundan bahsedeceğim. Ve ben bir dayak, şiddet gördüm mü bundan bahsedeceğim. Tabii ki bahsettiğim durum benim askerlik içinde bulunduğum durumla alakalı. Doğuda durumlar nedir ben bilmiyorum. Ben batıdaki, yani bulunduğum yerdeki durum hakkında konuşacağım. Öncelikle ben Acem Birliği olarak İzmir'e gittim. İzmir'de bulunduğum bir hafta içinde bir şiddet durumu gördüm ben. Bir tane genç herhalde içtimaya geç kaldığı için komutan onu içeri aldı ve onu dövdü. Bu da o kadar kişi içinde bu duruma maruz kaldığı için tuvalette herhalde boğazının, boynunu ne kesmiş bıçakla, şeyle, aynayla, aynaya kırıp boğazını ne kesmiş. Böyle bir duruma şahit oldum. Genelde Acem Birliği içinde her komutan demiyorum. Normalde komutanlar sakin ama bazı komutanlar böyle içindeki o psikopatla göstermeye çalışıyor. Belki o da haklı kendi düşüncesi. Çünkü o kadar kişiyle uğraşıyor, o kadar kişiyi zapt etmeye çalışıyor. Hep erkek etraf, hep saplarla uğraşıyor. Herkesin sorununa bakmaya çalışıyor. Belki o da kendince haklı ama yine her şeye rağmen bu gençler vatan borcu diyerek oraya gidiyor. Yani kimse boşuna zamanını oraya harcamıyor. Vatan borcu diyerek düşünerekten bu kafayla gidiyor. Yani hepimiz bu kafayla oraya gitmeye çalışıyoruz. Çünkü orada bizi tutan bir şey lazım. Acem Birliği'nde bunu gördüm. Usta Birliği'nde de bizzat benim başıma geldi. O da niçin geldi arkadaşlar? Parkur yaptığım için tokat yedim. Bizim de bölük komutanın birazcık yine bu tip yani hep böyle ağır abi kafasında. Hani psikopat yani hep böyle ezmeye çalışan bir tipte böyle. Ben dedim zaten orada kesin bu tarz bir komutan bekliyordum ben. O da tam böyle bölük komutanımıza denk geldi. Kesin beklemiştim. Neyse reisler.
Hiçbir sıkıntı yok. Askerliğin böyle usta birliğimin ikinci ayındayım. Çarşıya çıktım. Orada arkadaşlarım vardı Konya içinde. Parkurcu arkadaşlarım. Onlarla antrenman yapıyorum. Askerlik içinde beni sevmeyen, bana kıl kapmış. Niye kıl kapmış bilmiyorum. Bana kıl kapmış bir eleman vardı. Bu eleman da bölük komutanının yaveri, yani onun uşağı gibi. O onu gönderiyor. O onunla bir şeyler yapıyor işte. Neyse. Bu eleman beni görmüş. Demiş ki bu çarşı içinde asker gibi dolaşmıyor. Bir şeyler yapıyor. Zıplıyor, atlıyor. Hiç asker gibi görünmüyor. Hiç askerliği şey yapmıyor. Falan filan beni komutana böyle bu şekilde ispiyonlamış. Tabii ki niye? Hazmedemiyor. Yani benim gibi birini gördüğü için hazmedemiyor, kıskanıyor. Beni komutana böyle böyle ispiyonlamış. Ondan sonrasında işte akşam içtimasındayım. Hani olaydan hiç, hiç haberim yok böyle. Akşam içtimasındayım. Komutan beni çağırdı karşısına, gittim böyle. İşte konuştuk böyle. Bana diyor, oğlum diyor, sen diyor çarşıya çıktı mı diyor, asker olduğunu diyor, unutuyor musun diyor. Dedim ne alaka komutanım? Sen diyor böyle böyle bir şeyler yapıyor musun diyorum. Dedim ben komutanım sporcuyum. Hani hafta içi ben buradayım. Hafta sonu bir günün vaktim var. Ben sporumu yapmam gerekiyor. Dedim sporumu yapmazsam ben eğer ki yani bu yaptığım spor yapmazsam rahat olamıyorum ben dedim. Anlattım bu şekilde. Yapmayacaksın. Burası askerlik. Burada askerlik yaptığın sürece spor mupor yok. Burada yaptığın spor yap. Spor yapacaksan burada her şey var. Gidip orada burada bir şeyler yapma. Takla atıyor musun, zıplıyor musun falan filan böyle. Dışarı çıktın mı askerliği kaybetme. Asker gibi görünmen lazım. Dedim komutanım ben bunu yapmam gerekiyor diyorum. Yani yapmazsam olmaz. Ben 6 ay bunu yapmazsam çıldırırım dedim. O da işte onun lafına karşılık beni herhalde şey sandı böyle, bastıracağını sandı. Tamam komutanım, tamam komutanım, komutanım özür dilerim. Ben her şeyi anlattım olduğu gibi. O da işte üstüme geldi, bana bir tane tokat attı. Yani askerlik boyunca yani yediğim dayak buydu. Bir durum daha var. Bir durum daha var. O da tam olarak böyle anlamayarak oldu. Yine böyle içtima sırasındayım ben. Şöyle duruyoruz arkadaşlar. Hani hazır ol duruşunda duruyoruz. Beni gördü oradan. Yine aynı komutan, bölük komutanı. O geldi. Tam koğuşun olduğu bölgede bana bakıyor. Ben sandım ki arkamızdaki kişiye bakıyor. Ben ilk öyle düşünmüştüm. Arkamızdaki kişiye bakıyor düşünmüştüm. Meğerse bana bakıyormuş. Benim de şöyle dururken, şu şekilde dururken parmağım ileride, tamam mı? Ben onu anlamadım. Ben sandım ki arkadakini diyor. İşte bağırıyor oradan. Diyor ki parmağını düzelt diyor. Ben de arkaya bakıyorum. Sandım ki hala ona diyor. Dedi parmağını düzelt. Yine hava böyle soğuktu. Ciddi soğuktu böyle. Zaten zor duruyoruz. Ağzım yüzüm donmuş ve soğuktan. Dikilmişiz. Parmağını düzelt diyor.
Sonra yine ben anlamadım tabii ki, ben arkaya bakıyorum böyle. O da bana bakıyor. Onlar da etrafına bakıyor. Kimse anlamadı kimi dediğini. Sonra geldi işte bana tokat attı yine. Soğuktu. Askerlik boyunca işte iki defa bu durumla karşılaştım. Bu şekilde tokat yedim. Ama keşke yani sert olsaydı, kız gibi vurdu. Yani keşke bir sert vursaydı da en azından değseydi. Resmen tokadı kız gibiydi. Maalesef ki arkadaşlar böyle boktan duruma ben de maruz kaldım. Yaşadık. Sizler de yaşayabilirsiniz. Bu tarz komutanlar ve bu tarz kişilikteki insanlar orada yetki aldığı için ya bu aslında asker için değil. Her neresi olsa olsun, her neresi olursa olsun. Yani bir işe gidiyorsunuz. Adam normalde sivil hayatta boktan bir kişiliği var. Ama oradan bir yetki alıyor böyle. Yani götü başı oynayabiliyor. Çünkü hani artık ben üstteyim yani. Artık sizi her türlü ezebilirim modlarına girebilir. Bir insanın kişiliği buna elverişli olabilir. Yani Hayki'nin bir lafı vardı. Her şeye rağmen kimisi görünür olduğu gibi, kimi de oluyor gördüğü gibi. Yani onları örnek alan çavuşlar da vardı böyle, askerler. Onlar örnek aldığı için onlar da alttakini hep ezmeye çalışıyor. Bu ayrı bir konu, bunu anlatacağım ben. Bu diğer bir konular böyle. Askerliğin mantığı böyle işliyor. Ben bu duruma iki defa maruz kaldım. Bir defa daha şahit oldum ben. Bir tane arkadaşımız vardı bizim, hoca kendisi. Benden yaşça büyüktü. 29 yaşında falandı galiba o zamanda. Adam hoca gelmiş oraya. Adam askerliğin son bir ayı var. Bir ayı kalmış. İşte bayram zamanı tamam mı? Yine bu bölük komutanı kimseye izin vermemişti. Bu adam demişti ki bana izin verin, ben ailemi görmeyi istiyorum. Bu tarzda yani bir şey demişti. Reisler cidden buz gibi hava. Zor duruyorum. Aa. Geçti mi? Geçti. İşte bu asker demişti ki komutanım ben ailemi görmeyi istiyorum. Ve bu adam da evli kendisi. Çocuğu var zaten böyle. Evli. Son bir ay kalmış. Ailesini görmeyi istiyor. İzin almayı istemişti. Komutan dedi ki kimseye izin vermiyorum ben. Bu da işte görmeyi istediği için adam kafaya koydu. Askerliğin arkasında bir arazi vardı. Sakince yani kaçabileceğim bir arazi vardı rahatça. Kaçtı. Aradan işte bir hafta geçti gelmedi. 2 hafta geçti gelmedi. Sonra bizim arkadaşlar bunu arıyor işte, yazıyor. Gel kanka diyor geri. Aradan tam böyle 20 gün falan geçti. Asker geri geldi. İşte yine bir içtima sırasında bunu çağırdı yanına. Sen niye kaçıyorsun? Vatan haini misin gibisinden buna fırçayı kaydı. Ondan sonrasında işte tokat yaptı. Böyle bir durum oldu. Ya belki o asker bilmiyorum hak etmiş miydi? Sonuç olarak kaçtı. Yine ben her türlü yani ceza olarak şiddete karşıyım. Şiddet olmaması gerekiyor. Ceza verirsin, askerliğini uzattırırsın. Bir şey yaparsın.
Yani bu tarz şeylere olmaması gerekiyor. Çünkü oraya giden bir asker vatan borcu bilerek oraya gidiyor. Yani benim bu dayak yemem de çok komik oldu. Yani sırf parkur yapmak istediğim için zaten sivil hayatta birçok engel var yaparken bunlarla karşılaşıyorum. Bir de orada o durumla karşılaşmam aşırı boktan oldu. Yani sanıyorlar ki yani hep onlar gibi böyle tek tip yaşayacağız böyle. Tek tip onlarla beraber dolaşacağız. Hatta askerler bile o beni sevmeyen kişinin tayfası vardı böyle. Onlar bile bana diyordu, kanka katılsana bize ya. Bizden geçsene. Sen ne yapacaksın tek başına falan filan. Sanki benim arkadaşlarım yok, kimsem yok benim orada. Ben tek başımayım. Veya onlara muhtacım sanki onlarla gezmeye. Bu tarz yani yaklaşımları vardı. Cidden yani garip bir ortam. Yani kavga etsen sana yansıyor, askerliğin uzuyor. Yani kavga etsen de haksız olsan da haksız olsan da her türlü sana yansıyabiliyor. Bunu da ayrı anlatacağım ben çünkü görev yaptığım yer tam bunun olduğu yerdi. Reisler olay böyle. Benim başımdan bunlar geçti. Askerlikte görebilirsiniz. Şiddet olabilir, dayak var askerlikte. Tabii ki nereye düştüğüne bağlı değişebiliyor. Komutanlarına bağlı değişebiliyor. Komutanların nasıl bir psikoloji içinde bunlar her şey, her faktör var yani. Bizim bölük komutanına denk geldi. Zaten bizim bölük komutanı da bizim üst tarafta bir birlik vardı. Orada bir askeri herhalde bayıltmış mı, dövmüş mü bir şey yapmış ona. O yüzden bir yıldız alınmış, bizim buraya gönderildi. O şekilde bir durum vardı. Ben de bu bilgi oradan bir asker vardı. Ondan almıştım. O şekilde yani bir durum oldu. Yani benim de başıma geldi. Olay böyle reisler. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoya görüşürüz. Hadi bakalım, ben dondum. Görüşürüz.